Konuşmuyor.
Zenginlik nedir size göre?
He?
Zenginlik nedir genel olarak size göre?
Kardeşim, zengin olan bir kişi her şeyini kaybediyor. Geçmişini unutuyor. Tamam mı? Zengin bir kişi geçmişini unutuyor, paraya şey oluyor. Para her şeyi değiştiriyor.
Parayla saadet olunur mu?
Olmaz. Olmaz. Ama şimdiki gençlerde oluyor.
Sizin döneminizle şimdiki arasında en büyük fark nedir peki?
Saygı, insanlık. Say- önceden bir saygı vardı, insanlık vardı, büyük küçük vardı, edep vardı. Şimdi bunların hiçbiri kalmadı. Her şey açık ortada görüyor. Şimdiki gençler meleke.
Teşekkürler. Cebeli Tarık Boğazı nerededir?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Tahmin yürütün.
Cebeli Tarık Boğazı İstanbul'da olabilir mi?
Peki Barsama hangi ilimizdedir?
Abi hiç, hiç çalışmadığım yerlerde soruyorsun ya.
Ne ile ilgilenirsin daha çok? Hobiler neler?
Tarih.
Tarih. Peki sekiz yıla seksen yıllık iş sığdıran padişah kimdir?
Fatih Sultan Selim.
Teşekkürler. Hangi takımlısınız?
Galatasaraylıyım.
Evet. Galatasaray nasıl buluyorsunuz bu yıl transfer çalışmalarında?
Yani Galatasaray'ın zaten geçen sezon şampiyon olduğu için bu sezon çok fazla yeni bir transfer yapmasına gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani gerek forvetimiz gerek diğer mevkideki oyuncularımız olarak gayet iyi, yeterli bir takım olarak görüyorum.
Ezeli rakibiniz Fenerbahçe'den Batshuayi'yi kadronuza kattınız. Neler söylemek istersiniz?
Yani Fenerbahçe için büyük bir kayıp olarak görüyorum. Bizim için büyük kazanç. Icardi'nin yedeği olarak ya da yanında oynaması olarak gayet başarılı buluyorum. Okan hocamızı göndermediğimiz sürece bizim takımımız her sene şampiyon olur gibime geliyor.
Beşinci yıldızı takabilir misiniz bence bu, sizce bu sene?
Yani Fenerbahçe bu şekilde ilerlediği sürece biz altıncıyı da yedinciyi de takarız gibime geliyor. Fenerbahçe hala her yıldı, her yıl dört yıldızlı formasını bastırmaya devam etsin.
Peki Galatasaray'dan bir futbolcunun yerinde olmu- olmuş olsan hangi futbolcu olurdu?
Hakim Ziyech olmak isterdim. Yani onun sol ayağı farklı bir şey. Öyle kolay kolay bulunacak bir şey değil. Sadece futbolu biraz önemsemesi lazım. Futbolu önemsemediği için bu durumdayız ama iyi. Yine de iyi.
Teşekkürler. Zenginlik nedir size göre?
Zenginlik. Valla
Manevi, maddi, genel olarak. Yorum yapacak olursanız.
valla aslında bana göre en büyük zenginlik ailenin birlikte huzurlu, mutlu olması. Ama şu durumda baktığımızda her şey paraya dönmüş. Her şey paranın üstüne kurulduğu için de ve çoğu insanın, hatta yüzde doksan, yüzde doksan beş Genel olarak herkesin gördüğü şey para.
Parayla saadet olunur mu?
Valla bana göre olmaz.
Neden peki böyle düşünüyorsunuz? Sebepleri nedir?
E şimdi çok paran olduğu zaman çok derdin oluyor. Hiç paran olmadığı zaman en azından huzurlusun. Evinde oturduğun zaman bir huzurun var. Bir gülen, yüzüne gülen şeyler var. Ama para, hani normal bir durumun olsa yanındaki çevrendeki insanlar da kaliteli oluyor. Dostlukları ona göre oluyor.
Peki bir süper gücünüz olsa hayatınızda neyi değiştirdiniz veya dünyada?
Vallahi hayatımda belki bir şey değiştiremezdim ama dünya üzerine bakarsak genel olarak şu dünyayı yöneten insanların tamamen yok olmasını isterdim.
Teşekkürler.
Hangi yönü?
Zenginlik nedir size göre?
Gönül zenginliği. Para, para zenginliği değil.
Açıklar mısınız?
Gönül zenginliği yeter. Huzurlu. Huzurlu olduğun günün zenginsindir. Bu kadar.
Mutluluk neyden geçer peki?
Mutluluğa sevgiden geçer. Ee, birbirine saygıdan, sevgiden geçer.
Peki yeni evlenecek gençlere ne tavsiye edersiniz?
Evlenecek gençlere önce işlerinin olmasını tavsiye ederim. Önce iş. İş olmazsa evlilikler tez bozulur.
İş olanaklarının yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Hem de burada en fazla olanaklar Kayseri'de.
Peki teşekkürler. Zenginlik nedir size göre?
Zenginlik kanaattır yani. Bu, bu mudur konu. Tamam, bu kadar.
Peki hayatın anlamı nedir?
E, hayatın anlamı Allah'a kul, kul olmaktır. Bu kadar. Bu kadar.
Peki gelecekte gerçekleştirmeyi istediğiniz en büyük hedefiniz nedir?
E, ruhumu e, Allah'a e, imanlı bir bir şekilde teslim elbette etmek elbette. Bundan başka bir şey yok.
Teşekkürler, sağ olun.
Selamünaleyküm.
Zenginlik nedir size göre?
Zenginlik ya sağa sola yardım etmek, fakirlere yardım etmek zenginlik odur var. Gönülle, gönülden olacak. Böyle kendine şey düşünmeyecek. Zenginlik öyle vallahi. Zenginlik çok güzel bir şey de bazıları iyi yapamıyor yani.
Mutluluk nedir size peki?
Mutluluk, sadakat, saygı, buradan gelir mutluluk. Birbirine saygı, sadakatli olursa çok güzel olur. O evlilik devam eder. Sadakat olmazsa hepsi bozulur.
Peki yeni evleneceklere ne tavsiye verirsiniz gençlere?
Yeni evleneceklere, bir de ben yeni evleneceklere tavsiye ederim. Birbirine sadık olsunlar, sevsinler, iyice düşünsünler, karar versinler, ondan sonra evlensinler.
Teşekkür
Ba- başaracağını, anlaşacağını anladıktan sonra evlensinler.
Teşekkürler, sağ olun. Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Ben hiçbir şey anlamadım ki bu işlerden.
Geçmişe dair en çok neyi özlüyorsunuz? Keşke o günler geri gelse dediğiniz bir durum var mı?
Hiç hiç özlemiyorum yani. Bu hayat böyle giderse hiç özlemiyorum.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Eski manitam.
En büyük pişmanlığınız nedir?
Kayseri Cumhuriyeti'nde yaşamak.
Bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
Cesur musunuz da görmek istiyorum. Varsa o kadar arkanız, ben hala ölmek istiyorum. Canınızı yerim.
Teşekkür. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Asla affetmem dediğim şey ihanettir.
En büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım kendim haricindeki insanları çok düşünmek.
Bize bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
Aa, bununla alakalı <laughs> dediğim gibi pek şeyim yok ya aklımda. Öyle düşüncem şeyim olmadı yani.
Peki, teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
İhanet.
En büyük pişmanlığınız nedir?
AK Parti'ye oy vermem.
Bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
Efendim?
Bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
O için yorum yapmıyorum. Benden aklayacağım. Şu an boştayız. Hayat böyle.
Peki, teşekkürler. Kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Evet, tabii ki de. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Peki üç ayları sayabilir misiniz?
Üç aylar e, Recep, Şaban ve Ramazan ayı.
Peki imsak nedir?
İmsak e, oruçta, oruç aylarında e, yemekten önce sanırım sahurdan önce e, sahur saati gibi bir şey. Tam olarak anlamını bilmiyorum ama Ramazan ayı ile alakalı.
Peki, teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
İhanet.
En büyük pişmanlığınız nedir?
Okumamak.
Gereksiz övülen bir şey söyleyebilir misiniz?
Anlamadım.
Gereksiz övülen bir şey.
İnsanların kendi kendini övmesi herhalde.
Bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
Ya tozu dumana katıp gidersin ya da tozumu dumanımı yutarsın.
Peki, teşekkürler.